Affedersiniz. Ben Sofya Dikaya'ya bakmıştım.
Tanımıyorum.
Yeni başladı burada çalışmaya. Böyle sarışın, yarı Yunanlı yarı Türk. Tercümanlık yapıyor burada.
Ana ofis ileride, bir de oraya sorun.
Teşekkürler.
Ay inanmıyorum ya.
Ne kadar komik değil mi?
Gerçekten. Engin.
Engin. Hayır Engin değil. Abo demen gerekiyordu hayatım.
Ama
Diomeres Etima. Alo.
Engin, sen ne yapıyorsun burada?
Seni almaya geldim Sofya'cığım. Ama sanırım yanlış bir zamanda gelmişim. Artist, genç iş arkadaşınla muhabbetinizi bölmüş oldum. Kusura bakmayın. Ama çok da üzülmeyin. Daha çok günleriniz var önünüzde. Çalışa çalışa kaynaşırsınız birbirinizle.
Engin, saçmalama. O benim iş arkadaşım sadece. Ve bana bu ofisteki işleyişle ilgili bir şeyler anlatıyordu canım.
Fıkrayla karışık anlatıyordu galiba. Böyle bayağı bir güldürüyordu da seni.
Engin, bak benim tepemin tasını attırma ha. Hem ben sana benim iş yerime gelmeni yasaklamamış mıydım?
Evet yasaklamıştın. Neden yasakladığını da şimdi görmüş oldum.
Engin, neden geldin buraya?
Çünkü baban gelmemi emretti.
Babam.
Evet.
Ha babam dedi yani. Git Sofya'nın iş yerinde artist gençler var mı bir bak dedi. Öyle mi? Ha?
Evet. Yani hayır.
Hmm.
Babam beni seni koruman olarak tayin etti yine.
Korumam olarak mı?
Hı hı.
Ya ne gerek var ki şimdi buna durup dururken ya?
Ha, tabii. Ne gerek var ki şimdi buna durup dururken? Nevzat Müdür bugün hapisten kaçtı.
Hapiste mi kaçtı?
Καληνύχτα. Καληνύχτα Sofia.
Kalinita.
Oh maşallah maşallah.
Yine ne oldu Engin'ciğim?
Az önce yanımızdan geçen artist gençler sana ne dediler Sofyacığım?
Yunanca iyi akşamlar dediler. Sonra ben de onlara Yunanca iyi akşamlar dedim tekrar. Ne var bunda?
Hiçbir şey yok canım. Daha dün başladın burada çalışmaya işe. Anında sosyal paylaşım ağını kurmuşsun. Tanışmadığın artist genç kalmamış binada.
Aşkım, hayatım, bir tanem. Şunlara artist genç demekten vazgeç lütfen. Bak onlar benim iş arkadaşlarım oluyorlar sadece. Çoğunun isimlerini bile bilmiyorum daha.
Ha, daha o seviyeye gelmediniz mi henüz? Ama merak etme. Onlar çoktan senin ismini öğrenmişlerdir. Aslında ben gidip şunlarla bir konuşsam, biraz akıllı olmalarını tembih etsem çok iyi olacak sanırım.
Hayatım saçmalama.
Ne yapayım? Çok kıskanıyorum seni ben.
Engin'ciğim, ben burada çalışıyorum. Kıskanılacak hiçbir şey yok ki ortada. Hem ben senin çalıştığın yere gelip böyle saçmalıklar yapıyor muyum canım kıskançlıklar?
İyi de bizim orası polis merkezi. Orada tabii olmaz kıskanılacak bir şey. Ama sizin burası? Oh maşallah artist genç kaynıyor.
Bak hala artist genç diyor ya. Aşkım bak benim o artist gençlerle hiçbir alakam yok. Olamaz da. Benim sevgilim sensin ya.
O masada ne oluyordu peki?
Sofya?
Ben...
Aa bu.
<laughs> Alex. <laughs> Ben sana tabii unutmuşum. Alex'in burada çalıştığını söylememiştim değil mi hayatım?
Hayır söylememiştin aşkım.
Ne haber Engin? Nasılsın görüşmeyeli?
Ah. Vallahi gayet mutluydum görüşmeyeli. Ama artık görüştüğümüze göre, hem de burada görüştüğümüze göre o eski mutluluğumdan eser yok şimdi.
Ha, ya. Ya. Alex de bak tesadüfe bakar mısın hayatım?
Ha.
Alex de konsolosluğumuzda böyle bir güvenlik, hani şefliği, o tarz şeyler yapıyormuş. Ben de bu sabah geldim, baktım Alex.
Fark ettim.
Ya.